Selamünaleyküm.
Aleykümselam babacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun? Nasılsın mesela?
Kötüyüm.
Ne kadar? Benim kadar kötü müsün ya da bu adam kadar ya bu adamlar kadar hani. Sana bir sürpriz yapacağız diye kaç gün götümüzü yerden yere vurduk ya.
Kötüyüm.
Hı?
Özür dilerim.
Yo, biz özür dileriz yani. Çok mu değer verdik? Yani biz hani her anasının amından beraber çıktığımız iş oldu. Her şeyin altından beraber kalktık. Yok estağfurullah, yapma lütfen. Kaldır kafanı. Lütfen kaldır. Yani sen söyle şimdi. Milletin içinde biz sana çocuk gibi sevinçlemişiz. Ha bu adam en solumdaki 40 yaşında, bu 45 yaşında, ben 30 yaşındayım. Bu yeni daha çıtır. Ayıp değil mi sence bu yaptığım?
Yani
Sevinçli sevinçli. Heh.
senden aldığım paraların hepsi o arabaya gitti yani.
Ya biz sana sürpriz yapalım dedik. Hani daha bak şu sikko jiple geziyoruz. Götü amına koyayım kare bir araba. Nefret ediyorum, midem bulandı artık görmekten. Ha dedik sana şu arabayı alalım dedik. Kuruma ne araba mı amına koyayım? Yok anasının ama bu ne amına koyayım? Sinek bu amına koyayım. Ben bilmem bunu amına koyayım.
Öyle bir şey demedim ki.
Nasıl demedin? Sen arabayı sürpriz abi. Bu bir hediye ya. Bu siktim yerinde gılan değil olsa bile senin için alınmış bir şeyse sevineceksin abi. Biz nasıl yapacağız böyle Bahattin? Sen söyle, oluyor mu amına koyayım? Yarın öbür gün o zaman şey beğenmeyeceksin sen. Benim mermim daha parlak, seninki niye benimkinden daha parlak? Benim silahımın işte sürgüsü niye siyah, seninki niye beyaz muhabbetim olacak? Böyle olmaz abi. Ya sikerim, kendinize çeki düzen verin ya. Çaça sikerim, yürü ya.
Ya uğraşamam abi.
Of. Böyle olmaz amına koyayım bu iş.
Bu da hurdaya gidiyor, haberin olsun.
Dur amına koy, dur. Oğlum dursana gerizekalı.
O arabayı çek sağa, ezdirme kendini. Çek sağa. Dön hangara dön. Dön hangara. Hangara dön. Seninle anlaşıldı. Böyle normal konuşmayacağız. Dön hangara.
Buraya gel lan şopar. Buraya gel şopar.
Kaç yaşındasın sen?
Dur dur sıra bende. Dur dur sıra bende. Dur sıra bende.
Aa!
Yok lan.
Oğlum sen sığır mısın ya? Gerçek bir sığır mısın sen? Geri zekalı. Niye basıp gidiyorsun amına koyayım? Alındın mı dediğimize? Al.
Dön arkanı, dön arkanı. Bir dön bakayım arkanı. Oo. Ben mi tutup çevireyim?
Kaldırsan oğlum kafanı. Baksana bir amına koyayım karşına.
Amına koyayım. Bu şopara şaka onun şükür bunu.
Ay. Ne oldu?
Bu şopara şaka da yapılmıyor amına koyayım.
Gerçekten amına koyayım nedir ama?
Kitledim amına koyayım, binemez.
Bu?
He bu.
Bu?
He Jugular.
Bu?
He. Binemezsin, kitli.
Ver anahtar.
Yok vermem.
Anahtar ver.
Yok vermem.
Oğlum sürpriz bu kadar değil miydi zaten, görecekti.
Anahtar ver, anahtar.
Yok.
Sürpriz bu kadar oğlum.
E bu
Sürpriz bu kadar.
Gördü işte tamam.
anahtar.
Sadece anahtarı yok oğlum
Oğlum yani
Anahtar.
arabanın.
anahtarı keşke bir şey yapsaydın. Kurumaya tepki, güzel tepki verseydin.
Ya sikerim kurumayı, siktirelim anahtar.
Anahtarı alırdın.
Yok anahtarı yok arabanın.
Nasıl, neyle yapacağız? Ben alıyorum maymuncuk, geliyorum.
Al.
Al anahtarı.
Heh.
Hayır hayır.
<laughs> Al anahtarı yap Fatih.
Maymuncuk amına.
Anahtarı ver. Amını sikerim senin. Ver lan anahtarı.
Siktir lan.
Aa!
Dur dur dur.
Ya.
<laughs> Bahattin bir tur at da gel, bir tur at da gel haydi yürü.
Anahtar. Anahtar.
Aman dikkat. Anam.
Yavaş git yavaş.
Chat. Chat ne diyorsunuz chat? Deli para olmuş şunu. Deli ben. E bu gitmiyor amına koyayım.
Vallahi gitmiyor bu. Bir dakika arkadaşlar. Tuğçe Kandemir, Cristiano Ronaldo Remix. Efendim.
Arabayı piyasaya çıkarma. Buraya gel geri. Nereye gidiyorsun amına koyayım?
Araba yaptırmaya gidiyorum.
Lan hayır hayır, gel buraya gel, yaptırma gel.
Geri mi döneyim?
Dön dön geri dön.
Tamam.
Salak arabayı yaptırmaya gidiyorum diyor ya, kapat.
Sen gidiyor etraf. Sen bize yama. Oğlum çok iyi be. Ananı sikeyim, o kadar özlemişim ki. E bu gitmiyor. Bu normal değil ya. Ne amına koyayım. <laughs> Dur bunu bir... Burada az da harbiden dünyanın parasını verdik amına koyayım. 720'ye bile çık, 360'a bile gitmiyor. Bu ananı sikeyim. Bu hiç yani bayağı sıkıntı. Tamam.
Araba bir tık gitmiyor. Bir tık. Bu kadar da nerf zor ya, bilmiyorum. Ama yanlaması falan aynı tadında bu arada arkadaşlar. Ne diyeceğim?
Ne var?
Doğruyu söyle bak. Motorunu değiştirip ucuza mı kapattınız arabayı?
He, 1.3 multijet Linea motoru taktım amına koyayım.
Evet.
Diye biraz gitmiyor.
Öyle.
Olsun ama olsun, bunu ben böyle de istiyorum. Olsun olsun, bunu böyle kabul ediyorum ben.
Tamam
Sen ne istiyorsun?
bunun bu daha yok oğlum.
Bunu istiyorum, bunu istiyorum.
Araba bizim değil ki oğlum.
Kimin araba?
Araba Uraz'ın arabası oğlum.
O ne doğrusu çocuğu?
Gitti gitti, gel buraya. Onun işi var, onun işi var.
Gel gel, adam dinleniyor gel.
Gel.
Ama
Yok daha var, bunu daha bize geçmedi daha yani, tam bana geçmedi.
kesin şimdi geçsin bize.
Yok.
Yok öyle olmaz.
Acele etme amına koyayım.
Niye?
Müdür çocuk musun ya?
Arabayı ver lan bize. Araba bizim olsun.
Yok oğlum vermez adama. La oğlum hayır hayır.
Para verelim. Ver, 35 binim var benim, vereyim hemen.
<laughs> Bahattin şu önüme geç bir, araya geç bir şey konuşacağım seninle.
Evet şöyle efendim. Araba.
Vallahi gider orada satarım araba, canımı sıkma amına koyayım.
Seni amını sikerim, hayır olmaz.
Salak herif.
Efendim.
Adam korumayı beğenmedi 500 binlik arabayı amına koyup.
Sikerim kurumayı, ben bunu istiyorum.
Şimdi oğlum burada bir dakika
Hadi lan.
Bak bak.
dinle bak oğlum.
Kuruma kimin bu arada?
Keseceğim boğazını.
Saygısız herif.
Bizim saygısızlık yapma, dinle.
Kuruma bizim de bunun işte.
Şey yaptım, özür dilerim.
Bu Fatih'in arabası.
Duruma göre kuruma esnek. Ekibin de olabilir, benim de olabilir.
Özür dilerim. Affettin mi?
Şimdi Bahattin, şimdi bu arabayı alırken Uraz maddi açıdan çok yardımcı oldu sağ olsun.
Tamam, sorun yok. Affettim.
Aferin kuçum.
Tamam mı? Kaptırmadık arabayı ama araba yani kendi malınmış gibi kullanmıyorsun arabayı. Araba benim.
Neden?
Benim arabam çünkü.
Neden?
Ama senin benim olmadığı için istediğin zaman sürebilirsin arabayı. Ama aradığım zaman Bahattin arabayı ver dediğim zaman alırım yani. Ek olarak da arabaya 200 bin dolar para harcadım, turbo taktırdım, o yüzden o hala bu halde.
Biraz ben bunu devletle konuş.
Ya o bir ya bir kıvırkalama bir şey işte amına
Bir şey
Tamam tamam.
koyayım yani.
Olsun tamam olsun.
debeleme amına koyayım, debeleme.
Benim olsun tamam olsun olsun.
Yok senin olmayacak, onu demeye çalışıyorum.
Sen arabayı ver. Anahtarı ver.
Anahtarı yok, anahtarı bir tane, o da bende. Ve şu an araba piyasaya çıkmayacak.
Ben
Oğlum bu çok erken daha.
ne zaman çıkacak?
Bir hafta sonra. Hatta sana bunu sana
Bir hafta sonra.
Kuruma kuruma.
biz o, tamam o ortada.
Kuruma
Tamam, kuruma benim oldu.
Fatih'in
Benim oldu kuruma benim.
öyle gel buraya gel.
Kuruma kuruma.
Gel buraya bir gel buraya.
Bahattin.
Efendim. Efendim.
Oğlum kuruma bak kuruma.
Evet.
Aldık kurumayı elimizde bulunsun diye ama bu adamın üstüne bu adam çekiyor parasını, yükünün altına bu girdi.
Fatih'in arabası oğlum buranın.
Yani tutup ben çaça binmeyeceğiz arabaya.
Evet.
Yani sen de binme, siktir et. Bak ben arkandaki sikko jiple geziyorum da.
Ben bilmiyor muyum Fatih? Fatih.
Ya oğlum istediğin zaman binersin adam müsaitse. Konteyner muhabbeti gibi amına koyayım ya, Allah Allah.
Tabii canım. Aynen öyle. Bizde laf olmuyor biliyorsun.
Ama bu araba da şu an piyasaya çıkmayacak, tamam mı?
Tamam.
Bu arabayı biz alalı 5 gün oldu bu arabayı.
Neden ki? Tamam çıkaralım artık hadi yeter.
Yok olmaz.
Hayır, onun piyasaya çıkmaması için çok önemli bir neden var.
Neymiş neden amına koyayım?
Bir araba daha alıyoruz.
Bir araba daha alıyoruz da o yüzden.
Bu arabayla ne alakası var?
İkisini aynı anda çıkartacağız, öyle anlaştık.
İkisini beraber çıkaracağız.
İşte düşün hani yani.
Niye amına koyayım birisi çıkarılırsa üzülür mü?
Ya hayır bak, çünkü onun
Üzülür.
Gerizekalı.
çok bambaşka bir sebebi var oğlum.
Neymiş sebep?
Oğlum bir bırkalama bir şey be. Sokacağım böğrüne şimdi bayoneti.
Ya oğlum bir şey söyleyeceğim.
Ya biz Çaça'yla gayet konuştuk o sebepleri.
Buraya gel buraya. Buraya gel.
Bayonet diyor.
Buraya gel.
Demiyorum, gel gel bir dinle.
Evet ha. Benim.
Oğlum en başta öyle konuşuldu.
Evet.
Uras kendine Dominator GTX alacak. Onun da
Gitti gitsin alsın ne yapayım?
Yok öyle olmaz.
yok, bu adama laf anlatılmıyor ya. Harbiden ya, inip döveceğim yani.
Tamam anlatmayalım en iyisi. Siktir git bin Seminole'ye, hadi şehre
Bak şimdi bir dakika, bir
Ya
yürü.
dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, dur dur dur
Seminole'e binip siktir git şehre.
Hayır gitmem.
bekle. Bahattin, neden bu arabanın tek anahtarı var biliyor musun?
Efendim. Ne bileyim ben amına koyayım.
Diğeri bende çünkü.
Tamam, anahtarı ver.
Vermem.
Niye vermiyorsun?
<laughs>
Oğlum bu arabanın bak şu arka bak şu arka iki kapıyı gördün mü, arka kapıyı?
Anahtarı ver, amını yolunu sikerim bak.
Oradan gerisi Çaça'nın, oradan önü benim.
Yok yok bak ben onun anlayacağı dilden tek bir soru sorayım. Uras sana, Bahattin sorumu iyi dinle. Uras ekibinde kaç kişi var?
8.
Bahattin ekibinde kaç kişi var?
Tek amına koy.
Al.
Tamam başka soru sormuyorum. Sen de daha fazla konuyu debeleme, tamam mı? Yani
Bu paranın gözü kör olsun. Amını yolunu sikeyim.
Bacını bağla.
Paranı sikeyim.
<laughs> kurumaya gidiyor ya bunlar.
<laughs>
<laughs> Kurumaya gidiyor pezevenk.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim, bir şey daha fark ettiniz mi?
Bu daha güzel bir kere.
Buraya gel Bahattin.
Ne o?
Bu daha güzel, bu daha güzel.
Bak bak bak, kurumaya neden gidiyordu? Seminere biniyordu, şimdi ona yanaşmıyor.
Ananı sikeyim, bu da gitti.
<laughs> Bahattin.
Bu Panther nerede? Panther. Ha, orada.
Şunu ben de şunu kilitleyeyim şunu.
Bahattin gel gel. Sen de onu mu gitti?
Hepinizin amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Hadi yürü.
Yemin hepinizin amınıza koyayım. Siktirin gibi. Bunun anahtarı bende yok amına koyayım. Bu da yok. Ne var
Bahattin.
Var oğlum var, bin sen ona.
ya?
Bir bak. Şu an şu 5 kişinin dışında bir de galericiler bizde olduğunu biliyor Jugular'ın, tamam mı?
Ben
Şehirde sakın Jugular'ı biz aldık. Amına koyayım gelip bana Fatih kıstırdı diyorlar ya. Gel gel arıyor amına koyayım. Bahattin Fatih kıstırmış diyor.
kıstırdım.
Jugular'ı senden çökeceğiz diye diyor amına koyayım.
O doğru, o doğru, onu yapacağız.
Ya oğlum sen nasıl bir sapıksın ya?
Ya ayrı canım da.
<laughs> Bak bak.
Bahattin dedim anladın mı güzel canım? Arkadaşım, kardeşim.
Tamam da niye çıkarmıyoruz ki?
Hayır acele etme, böyle konuşuldu her şey.
Oğlum düşünsene şimdi bak.
Büyük düşün, büyük düşün.
Amını Dominator'ını sikerim.
Buna böyle bir...
Siktir git bin Dominator'a.
Bak bir dakika, hayır.
Bizimle ne alakan var ya?
Öyle deme. Hayır.
Oğlum arabanın %80'i Uraz'ın amına koyayım.
Bir dakika çek.
Ama amına koyayım hop.
Sikeceğim abi. Hala ne alakam var diyor. Geri zekalı. Sen ne kadar salak bir insansın.
Ama tamam da araba.
Sana bir soru sordum adam gibi.
Tamam söyle cevaplayalım.
Tamam ben çok basit bir şey söyleyeceğim Asım.
Tamam buyur.
Bak bu arabayı bizden önce yaklaşık böyle bir 30 dakika daha geç kalsaydık başkaları alıyordu. Bir daha binemiyordun.
Tamam. Tamam.
Biz böyle bir şey yaptık, gene seni düşündük Çaşay'la başından beri direkt aldık.
Teşekkür ederim. Sen hediye et bana arabayı.
Yok hediye yok.
Onu geçtim, çok da
Sen benim olsun.
Yok yok öyle bir şey yok.
para gömdük. Bir de anlaşma yaptık. İki arabayı aynı anda çıkartıp ekonomik gücümüzü göstereceğiz diye.
<laughs>
Birazcık sabret, ne olacak yani?
Kime gösteriyoruz ekonomik gücümüzü?
Genel olarak insanlara.
İnsanlara, şehire.
Amanı gücünü sikeyim.
Biz bu
Seminole biniyoruz.
Oğlum
kadar.
Bayağı güçlüyüz şu anda. Bak Seminole.
Lan oğlum 10 günde bana bak, 10 günde 2 milyonluk araba aldık tam mı neredeyse.
Yok etrafa bak.
Tamam, kaç gün daha bekleyeceğim ben?
Arkandaki sen beklemeyeceksin
Ha, bir de arkadaki
Sen şurayı bir
oğlum.
bak
arabalara falan bak yani.
toplasana.
şöyle bir ortama baksana bak.
Kaç bin var burada?
80 tamam mı?
800, 420,
880. Arkanda var 1380. Contender var 1320 mi?
320. Aha.
1700. Camacho ne kadar Uras?
400.
Heh.
Ek olarak
2200. Artı marketi koy.
Daha dur.
Artı cebimizde para var. Artı modifiyeler falan
artı araba yaptığımız modifiyeler var.
Daha gelecek bir
var.
Tamam hadi gövde gösterisi. Yeter bu kadar.
adette bana bak, daha gelecek bir adette 1.1 milyonluk araba var.
Ya bana ne namına koyarım o Dominator'ın şeyinin ben Jugular.
Yok yok. Bahattin.
Ya bu dominatörü çıkardığımızda da bu
Türkçeyi unuttum.
Aa, anahtarını versen dominatörünü de süzülür sana amına koyayım.
sefer diyecek ki versenize bir dur da ona bineyim.
Hayır bunu istiyorum ben. Bebeğim.
Yok.
Tamam
Ne yok?
O
onun zamanı gelince.
Tamam.
yok ya şey ben
Yani şu an sen bu arabanın arkasında Seminole ile mi gezmek istersin? <laughs> Dominator'la mı gezmek istersin?
Evet, kurmayla.
şimdi şöyle bir şey var. Ben Asım öyle değil mi? Ben ne zaman istersem o zaman binecek Bahattin arabaya.
Niye?
Tabii tabii canım. Yani Bahattin bir balığa gider gelirsin.
Siktir git. Öyle şey mi var?
Arabanın kokusunu alırsın.
Tabii canım. Oğlum yani sen kendin 800 bin dolar biriktir Allah Allah biliyorsun.
Verdiğim paraları ver o zaman geri. Ver paraları.
Amına koyayım verdiğin 60 bin
Bu sefer
He, amcık.
dolar para amcık.
ya oğlum.
Siktir git. 93 bin verdim.
Hayır öyle bir şey yok.
61 bin verdim.
Onu
Amına koydum. 50 bin bir verdim. Ver paralarımı.
90 binlik para ekip kasasına dahil oldu ya. Salak.
Kerem böyle ekip kasasının amcından. Verin araba.
Bahattin.
Araba verin bana.
Bahattin.
<laughs> Aa sinek vardı.
Bahattin.
Belanı sikeceğim abi.
Bahattin'in anasını sikerim. Arabayı ver.
Ver ver.
Arabanın anahtarını ver.
Bana bak. Bana bak.
Evet bakıyorum.
22.04 gönder 650 bin.
Ha, gönder. Araba senin olsun.
Hadi.
Araba senin olsun.
Orospu çocuğu. Bekle şimdi bekle.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun amına koyayım?
La yok
Bekle orospu çocuğu.
Beni niye arıyorsun?
aramadı lan.
<laughs> Beni niye arıyorsun?
Bekle orospu çocuğu bekle.
Bir şey söyleyeceğim.
Bağcını bağla.
Bu ne lan, eniştemi arayın gibi amına.
Bağcını bağla. Bağcını bağla.
Bekle orospu.
İşte çaresizliğin resmi böyle bir şey.
Hayır şu an kimden çıkarabilecek abi? Oğlum yapma bak,
Ya oğlum
Ben de merak ediyorum.
kimseyi arayıp haber verme.
Jugular aldık falan deme.
Bir şey isteme.
Alo selamünaleyküm. Burak ne yapıyorsun?
Bu niye laf anlamıyor bu eleman ya?
Alo.
Yok ya biz Asım harbiden çok büyük hata yaptık ya.
Biz bunu hurdaya mı versek
Selamünaleyküm.
Ben bunu burada komple
Juguları?
Bana para lazım, para para.
bayıltayım mı burada?
Money.
Hı.
Money money money.
Tamam.
Kaç para lazımdı bize?
Ya yok Çaça, benim harbiden bu sefer keyfim kaçtı, sikerim.
500 650 bin dolar.
Şunu satın. Uraz'la aranızda ya sat şurada, sikerim anasını ya aman.
Öyle yapalım ya.
Hadi gidelim satalım ya.
Hadi ya öf aptal amına koyayım.
Hatta bir dakika bir dakika, bunu isteyenler kimlerdi ya en son? Birileri istiyordu, onlara satalım bunu direkt.
Ya tamam amına korum, bir hafta beklerim, daha da beklemem, sikerim.
Oğlum arabanın üstünde anahtar yok.
Bir hafta.
Ha.
Yap.
Ha böyle ya, bu kadar ya.
Düzgün dur burada.
Ve arabayı bin.
Bozma. Ortamı bozma kardeşim.
Sana binme diyen yok. Keyfini çıkar ama sahiplenme arabayı amına koyayım. Mal bizim değil.
Ya niye sahiplenmiyorum? Amını sikerim, para veriyor.
Lan niye ya oğlum salak mısın ya?
Oğlum her şeyin bir zamanı var o yüzden diyor.
Niye sahiplenmiyorum diyor ya.
Sahiplenmeyeceğim, tamam arabaya bineyim.
Ya biz arabayı alalı kaç gün oldu? Bir dakika bir dakika. Şimdi biz
Bilmiyorum.
5 gün oldu amına koyayım.
arabayı elimize alalı ne kadar oldu elimize?
5 gün oldu amına koyayım.
Yani biz bilmiyoruz mesela. Biz de binebilirdik yani.
Neden?
Oğlum çünkü bir şey anlaştık. Güç gösterisi yapacağız. O yüzden bilmiyoruz.
Tamam tamam, çok çok güçlüsün, ben etkilendim, yeter.
Bence mantıklı da.
<laughs> Nasıl yokuş
Yok ya
Tamam hadi
yapıyorum?
bunu.
Çaça arabayı siz halledin.
Tamam ben şimdi
Ehe.
Ben
hangi arabayla döneceğim geriye?
Seminolle.
Seminole.
Seminolle.
Alın amınıza sokun o arabayı. Götünüze girsin. Amının yolunu sikeyim. Jugular olduktan, binemedikten sonra anasını sikeyim öyle juguların. Bilmiyorum, amının yolunu sikerim ya. Binemediğim juguları ben anamın amına mı sokayım? Nereye sokayım ya? Juguları binemiyoruz, amının yolunu sikeyim ya.
Oğlum siktir git şehre lan.
Nereye kocan?
Siktir git, siktir git.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim. Tepene çıkarım yalnız ha. Yürü şehre dön.
Ya şaka bir yana elleme, manyak mısınız amına koyayım?
Ya biliyorum oğlum
Yok
Yapmayın dedim.
yok.
saklıyor saklıyor. Ben de bilmem yerini.
Saklıyorum ben. Asım da bilmiyor git.
Hadi Uraz'la ikisi biliyor. Yürü.
Ben kurmaya bineceğim.
Tamam.
O arabaya kim binecek?
Fatih Bey.
Amına koyduğum. O arabayı şehre götür de öyle al arabayı.
Fatih. Orospu çocuğu Fatih, arabayı kaçırdık. Hiç. Amını sikeyim. Amını sikeyim.
Siktir git.
Sikeyim seni de. Buna koyayım. Döndüğüm arabaya bak ya. Amına aşığını sikeyim ya. Nerede o bende talih amına yoluna ya. Döndüğüm arabaya bak amına koyayım. Jugular var şöyle. Bak.